Yıllar geçti, toplumlar değişti. İnsanlık yeni ufuklara yöneldi. Ama kalıcı olan Marx Engels'in sosyalist tezleri bilimsel düşünceye dönüşerek emekçi halkın kurtuluş felsefesi olmaya devam ediyor. Tıpkı 1871'deki Paris Komün barikatlarında direnen devrimcilerin umuda yürüdükleri gibi. Acaba İkinci Dünya Harbi'nde teorik olarak üstün Nazi Almanyası'nı Stalingrad'da yenen güç neydi? Yenilmez denen Hitler Nazizmine diz çöktürülmesi, tüm insanlığın Nazizmin esiri olmaktan kurtulması nasıl başarıldı? Cevap sosyalist felsefenin temel ilkelerine inanmanın bilincinden geçer. Acaba aradan yıllar geçmesine rağmen Nazım Hikmet neden hala aşılmadı? Nazım'ı dünyanın en büyük şairi yapan yaratıcı eseri Giz neydi? Yeni çağın insanı olmasıydı. Yani burjuvazinin ölümcül dünyasını reddetmesiydi. Aristokrat dünyasından gelip genel kültürü yakalayan Nazım, sınıf kültürünü önüne koyarak insanlara yöneldi. O, biyografisini anlattığı zaman 3 yaşında Halep valisi Nazım Paşa'nın torunuydum. Sarayda mürebbilerin kucağında büyüdüm. Annem Celile Hanım dünyanın en güzel kadınıydı. Şair Yahya Kemal anneme aşıktı. Ona şiir yazdı. Paşa dedem biricik kızının eğitimini Paris'te yaptırdı. Victor Hugo'yu, Balzac'ı, Zola'yı annemden öğrendim. Sonra 1789 ihtilali, hırçın kraliçe Marie Antoinette, saraya yürüyen halk açız diye bağırdığı zaman onlara pasta yiyin diyen soysuz kraliçeye halkın Avusturya faşisti diye bağırması, sonra Jacobenler, Robespierre'ler, Saint-Just. Peki Nazım Hikmet ne yapmıştı? Onu uzun yıllar zindanlarda çürüttüler. Gelir dağılımının eşitsiz olduğu ülkede emekçi halkları savunmak, onlarla yan yana olmak, insanın başını öne koyması anlamına gelir. Ne demişti Nazım? Köylünün toprağa ihtiyacı var, toprağın da makinelere. Burjuvazi Nazım Hikmet'i 15 yıl zindana mahkum etti. Nazım hiçbir dönemde Marksist inancından ödün vermedi. 1949 yılında Vatan Gazetesi sahibi yazar Ahmet Emin Yalman cezaevinde yaptığı söyleşisinde "Ben sizin solcu olduğunuza inanmıyorum. Size iftira yapılmıştır." Nazım Yalman'a "Hayır, ben Marksizme bir din gibi inanmıştım. Bana sen komünist misin diye sordukları zaman sanki nasırıma basmışlar gibi oluyorum. Ben tüm insanlığın sınıf iktidarında kurtulacağına inanıyorum." 20. yüzyılda hiçbir şair onun kadar yaratıcı olmamıştır. Bursa hapishanesine destanlaştırdığı memleketimden insan manzaraları en az Homeros'un İlyadası kadar muhteşem, Dante'nin ilahi komedyası kadar akıcıdır. Biz Nazım'ın yanında şair değiliz. O dünyanın en büyük şairidir demişti.